Hasretin bitti biliyor musun bugün? Koyu kızıl gölgelerinde akşamlar geldi geçti sensiz. Birbiri ardına gelen arsız gündüzler kifayetsiz. Bilemedim vefasız gündüzler mi yoksa geceler mi nesepsiz? Gök kubbe altında sürüyle sönmüş vicdanlar, ruhlar hadsiz. Aleme dil uzatan müfterinin kendisi gaya kuyusunda kefensiz. Ar damarsız güruhta sıradanlaşmış hazlar bile sebepsiz. Neden dahi diyememiş yığınlara ayar verenler cibiliyetsiz. Kader kanavicesine müdahil olduğu iddiasındaki zorbalara, hiç iltifat etmedim yaşayacak denileni yaşıyor sananlara, soluklarımı yüzlerine üfledim hayatı oyun bilen arsızlara. Yol verdim yılandan, çıyandan medet uman bedbahtlara, her defasında şaşırıp kala kaldım etrafımda dönen dolaplara. Uzak durdum, gözümü de, gönlümü de kapadım azgınlara, ruhumla, hülyalarımla tartıldım hep icat edilmemiş kantarlara. Reva görülen zilleti yıkıp küllerinden doğan zübütü ankalara, bir başıma sakladığım, saklandığım tılsımlı kuytulara. Seher vakitlerinde niyazla, nazla rücu edilen o müstesna anlara, dilimden dökülenlere, içimden kalanlara, yalnız sana, sana, hep sana. Bakıp bakıp aradığım o son akşam serenatlarında buldum sonunda. Anladım, anladım nihayet söylenecek sözüm olduğunu sana. Hasretin bitti biliyor musun bugün?